Irak'ın yakın tarihinde derin izler bırakan Saddam Hüseyin iki bin altı yılında idam edildiğinde tüm dünyada manşetlere taşınmıştı. Fakat yıllar geçmesine rağmen onun gerçekten idam edilip edilmediğine dair şüpheler hiç dinmedi. Ahmet el-Culani'nin dikkatini çeken de işte bu söylentiler oldu. Bazı medya raporları Saddam'ın aslında ölmediğini, gizli bir yerde tutulduğunu öne sürüyordu. Hatta daha da ileri giderek onun Suriye'deki ünlü Saydnaya cezaevinde görüldüğünü söyleyenler vardı. Bu cezaevi Esad rejiminin muhaliflere ağır işkenceler uyguladığı yer olarak biliniyordu. Böyle bir söylenti elbette akılları karıştırmaya yetmişti. Söylentiler giderek çoğaldıkça Culani'nin zihninde tek bir soru büyüyordu. Saddam gerçekten öldü mü? Bu soru onu tehlikeli ama bir o kadar da heyecan verici bir yolculuğa sürükledi. Çünkü bazı kaynaklar Saddam'ın naaşının gizlice başka bir yere taşındığını, kimileri ise tamamen başka bir ülkede saklandığını söylüyordu. Hatta özel bir mezardan söz edenler bile vardı. Ama bu mezarın nerede olduğu, kime ait olduğu bilinmiyordu. Culani tüm riskleri göze alarak gerçeği ortaya çıkarmaya karar verdi. Hakikati öğrenmek kolay değildi. Culani, Irak'ın farklı bölgelerinde dolaşarak halktan ve yerel yetkililerden bilgi toplamaya başladı. Ama bu yolculuk tehlikelerle doluydu. Çünkü Irak hala milislerin, güvenlik güçlerinin ve siyasi gerilimlerin gölgesindeydi. Her adımında kontrol noktaları, silahlı engeller ve konuşmaya korkan insanlar vardı. Yine de Culani kararlılıkla ilerledi. Çünkü ona göre Saddam'ın akıbeti yalnızca Irak için değil, bütün bölge için önemli bir sırdı. Topladığı ipuçları Culani'yi Saddam Hüseyin'in doğduğu bölgeye, yani Tikrit yakınlarındaki ıssız arazilere götürdü. Burası Saddam'ın kalesi olarak bilinen yıllar önce terk edilmiş bir alandı. Çorak topraklar, harabe haline gelmiş yapılar ve ürkütücü bir sessizlik. İşte Culani söylentilerin işaret ettiği yerde kazı yapmaya başladı. Ne bulacağını bilmiyordu ama içten içe çok büyük bir keşfin eşiğinde olduğunu hissediyordu. Kazılar ilerledikçe beklenmedik bir şey gün yüzüne çıktı. Toprak altından demir bir sandık çıkarıldı. Sandığın açılmasıyla birlikte tarihin en büyük gizemlerinden biriyle karşılaşıldı. Sandığın içinde bir ceset vardı. Ancak bu ceset Saddam Hüseyin'e ait değildi. Cesedin üzerinde uzun süre hapiste kalmış birine ait izler vardı. Ellerinde zincir yaraları, bedeninde işkence izleri görülüyordu. İncelemeler bu kişinin Saddam'a çok yakın bir isim olduğunu, belki de en önemli yardımcılarından biri olduğunu ortaya koydu. Bu şok edici bir sonuçtu. Asıl büyük sürpriz ise cesedin yanında bulunan belgelerdi. Evet, Saddam dönemine ait gizli belgeler, bu belgelerde askeri operasyonlara dair ayrıntılı bilgiler, Irak'ın bölgesel ve uluslararası ilişkileri, hatta Saddam'ın kendi el yazısıyla yazılmış mektuplar vardı. Mektuplarda Saddam geleceğe dair tahminlerini, bazı liderlere olan güvenini ve halkına yönelik duygularını dile getiriyordu. Bu belgeler Irak'ın modern tarihini değiştirecek kadar güçlü bilgiler içeriyordu. Bu keşif Saddam'ın idamına dair şüpheleri daha da artırdı. Eğer onun naaşı burada değilse o halde Saddam'ın bedeni nerede? Gerçekten idam edildi mi yoksa idam sahneleri başka bir plan mı uygulandı? Belki de onun yerine başkası kurban edilmişti. Bu soruların hiçbirine net cevap bulunamadı. Mezardan çıkan her detay soruları azaltmak yerine çoğaltıyordu. Olay duyulduğunda Irak halkı ikiye bölündü. Kimileri bunun Saddam efsanesini diri tutmak için kurgulanmış bir oyun olduğunu söyledi. Kimilerine göre ise bu Irak tarihinin yeniden yazılmasına yol açabilecek gerçek bir keşifti. Sosyal medyada binlerce yorum yapıldı. Bazıları Saddam hala yaşıyor dedi. Bazıları ise bu belgeler Batı'nın gizlemek istediği sırları açığa çıkaracak yorumunu yaptı. Tartışmalar günlerce sürdü ama en önemli gerçek hala ortaya çıkmadı. Mezarda bulunan ceset ona ait değildi. Belgeler onun döneminden kalmaydı ama naaş hala kayıptı. Eğer Saddam gerçekten idam edildiyse neden cesedi resmi şekilde defnedilmedi? Eğer idam edilmediyse o zaman hala yaşıyor olabilir miydi? Belki başka bir ülkede sahte bir kimlikle hayatına devam etmişti. Culani'nin yolculuğu sonunda bir mezar açıldı. Belgeler bulundu, ceset incelendi ama Saddam'ın sırrı hala çözülemedi. Bu olay cevaplardan çok daha fazla soru doğurdu. Saddam gerçekten iki bin altıda idam edildi mi? Onun naaşı hala başka bir yerde mi saklı? Yoksa bu tüm dünyanın gözü önünde oynanan büyük bir tiyatro muydu? Bugün hala Irak halkı Saddam Hüseyin'in akıbetini tartışıyor. Kimileri onun iki bin altıda gerçekten idam edildiğine inanıyor, kimileri ise bunun büyük bir oyun olduğuna ve Saddam'ın hala yaşıyor olabileceğine. Bu tartışmalar aradan yıllar geçmesine rağmen hala dinmedi. Çünkü mezarı açıldığında onun cesedi bulunamadı. Yalnızca gizemli belgeler ve yakınındaki birine ait olduğu düşünülen ceset ortaya çıktı. Bu durum halkın şüphelerini daha da artırdı. Saddam Hüseyin Irak için yalnızca bir lider değil, aynı zamanda derin bir bölünmenin sembolüydü. Kimileri için bir diktatör, kimileri için ise Batı'ya ve Amerika'ya karşı dimdik duran bir kahramandı. Ölümünden sonra bile bu ikilem devam etti. İşte bu yüzden onun akıbetiyle ilgili en küçük bir söylenti bile Irak halkını ikiye bölmeye yetiyor. Mezarı açıldığında ortaya çıkan her detay tarihin karanlık sayfalarında saklı kalan soruları daha da büyüttü. Saddam'ın hikayesi artık sadece bir liderin hikayesi değil, aynı zamanda Orta Doğu'nun kaderini, savaşlarını ve gizemlerini anlatan bir efsaneye dönüştü. Tıpkı tarihte gizemli şekilde kaybolan ya da öldüğü halde ölmediğine inanılan diğer büyük liderler gibi Saddam'ın adı da mitlerle iç içe geçti. Onun hakkında yazılan her rapor, ortaya çıkan her belge halk arasında yeni söylentilere yol açtı. Belki de bu sır hiçbir zaman tamamen aydınlatılamayacak. Çünkü Saddam'ın akıbeti artık bir gerçek olmaktan çok tarihin gölgesinde yaşayan bir bilmeceye dönüştü.
Mezardan çıkan her ipucu insanları hakikate biraz daha yaklaştırıyor gibi görünse de aslında daha fazla soru bırakıyor. Bu nedenle Saddam Hüseyin'in hikayesi yalnızca Irak'ın değil, tüm dünyanın hafızasında çözülememiş bir muamma olarak kalmaya devam edecek. on dokuz yıl sonra açılan bir mezar, Irak tarihinin en büyük sırlarından birini yeniden gündeme taşıdı. Ahmed el-Culani'nin cesur yolculuğu sonucunda ulaşılan bu mezar, Saddam Hüseyin'in gerçek akıbetine dair umutla beklenen cevapları vermedi. Aksine daha da fazla soru ortaya çıkardı. Mezarın içinden çıkan ceset Saddam'a ait değildi. Yanında bulunan gizli belgeler ise Irak'ın modern tarihini değiştirecek kadar önemliydi. Bu belgeler Saddam dönemindeki askeri operasyonlardan, bölgesel anlaşmalardan ve uluslararası ilişkilerden bahsediyor. Hatta Saddam'ın kendi el yazısı olduğu iddia edilen mektupları içeriyordu. Ancak tüm bunlar Saddam Hüseyin'in gerçekten idam edilip edilmediği sorusuna kesin bir yanıt vermedi. Bu olay Irak halkını ikiye böldü. Kimileri Saddam'ın iki bin altıda gerçekten idam edildiğini savundu, kimileri ise bunun büyük bir oyun olduğunu ve Saddam'ın hala yaşadığını iddia etti. Sosyal medyada, kahvehanelerde, siyasi çevrelerde bu tartışmalar günlerce devam etti. Saddam bir kez daha halkın gündemine oturdu. Çünkü o yalnızca bir lider değil, aynı zamanda Irak'ın yaralı tarihinin, bölünmüş toplumunun ve bitmeyen tartışmalarının sembolüydü. Culani'nin açtığı mezar bir anlamda tarihin kapılarını araladı. Ancak bu kapının ardında ne cevaplar değil, karanlık sorular vardı. Saddam'ın naaşı nerede? Gerçekten idam edildi mi yoksa sahte bir oyun mu sahnelendi? Eğer idam edilmediyse bugüne kadar nerede saklandı? Bu soruların hiçbiri hala yanıt bulmuş değil.